Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi yedi Mart Pazartesi. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yeni geldim. Yavruları bir attım. Arkaya bir uçuramamış. Tabak kuyruğu uçuracaktım ama bunlar uçmadığı için önce bir bunları bir uçurayım dedim. Yavrulardan gök çeviriyor. Şu çatal kuyruk, kuyruğun arasından bir tüy kopan kirli de çeviriyor. İki kardeş bunlar. Biliyorsunuz bunları ayın yirmi ikisinde uçurmuştuk. Bugün altıncı günü. Bu bizim dumanlı kirli zaten bir türlü başlayamadı. Uçuşla, uçuşunu aldılar, şimdi burada çıkarlar. Yeni kaldırdım. Çok güzel uçuyorlar. Çok keyifli. Yavru uçurmasını zaten çok severim. Bunlar böyle arkadaşlar. Dört tane de yeni yavru getirdim dün. Mustafa ile beraber getirdik. Aslında dün Mustafa'nın orada güzel bir video çektik ama video kısa olduğu için atamadım. Devamını da ortalık karıştığı için çekemedik. Evet arkadaşlar, şimdi şu yavruyu, Arap yavruyu, ondan sonra şu dumanlı kirlileri, biri orada, biri yanında, iki kardeş. Bir tane de Arap yavru var. Arap, ha şu ak kuyruk gibi olan. Kuyruğun biri kırçıllı. Dört yavruyu da yeni getirdim. Onları da uçuracağız. Arap kuyruk. Yavrular indikten sonra arap kuyruğu da videosunu çekerim. Bakalım, dün dinlendi arkadaşlar. Dün uçurmadım. Sadece yavrular bıraktım gitti. Bunlar yanar döner dişinin yavrusu. Ee, sarı boncuklularla. Bakalım neler yapacak. Yavru sanki susuz kalmış gibi. İşte biraz sonra çıkartırız. Evet, yavrular daha burada. Fazla yükselmemişler. Evet arkadaşlar, araba çekerken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, saat tam üçte araba kuyruğu attım. Direkt yükseğe çekti, kuşsuz kaldırdım. Çünkü dün uçurmamıştık. Tabii yüksekte iyice bir kendini rahatlatsın. Güzel uçuyor gerçi, biraz şöyle on üç taklayla kalktı, biraz zorlanarak kalktı ama bakalım neler yapacak. Bir on dakika uçsun.
Evet arkadaşlar beş dakika uçtu yüksekte. Ee, altıncı dakika olmuş. Kendisi bir kuşsuz geldi. Bir tane böyle oynadı. Bakalım nereye gitmiş. Evet. Bastı gidiyor. Burada da bir tane karga mı atmaca mı belli değil. Oynaşıyor. Evet, bizimki burada. Evet arkadaşlar üç dakika sonra bir tane daha geldi. Arkadaşlar bunu son anda yakaladım. Oo, rüzgar götürdü. Arkadaşlar şu anda yirmi dakika oldu. İki tane de yüksekten aldı. Bunu da zaten çok aşağı gelmedi yani. Bu da yüksekten aldı. En azından bundan kuşlara hamlesi vardı bunda. Bunları üstümde patladı. Tam şey yapamadım. Yani çekmeyi düşünmüyordum yani. Rüzgar çıktı.
Ben şey yapmam öyle parayı marayı. Oldu mu harcayacağım. Bak yarından çıkacağım ya.
Bir sürü takla yaptı arkadaşlar. Kuşlar açtıktan sonra ilginç bir şekilde yukarıdan patlamaya başladı. İlk defa aşağıya doğru bir hamlesi oldu.
seksen lira.
Onu da geriden yaptı.
Ya kumar yapıyorsun.
Ama bol taklalı. Güzel uçuyor. Keyfi yerinde.
Eskiden diyor Muğla'yla bahçe arasında diyor kötü bir yol vardı diyor. Ömer dayı şemsiyeyle gidiyormuş diyor. Yolda biri daha denk gelmiş. Demiş hani yağmur da var. Ben de demiş şemsiye.
Arkadaşlar valla neredeyse düşecekti ama son anda toparladı.
E hadi gel demiş. Neyse.
Aradan iki üç gün geçmiş. Nasıl demiş işte. Yediniz demiş. Ya Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Niyetini güzel oldu falan filan.
Evet, bunu biraz daha güzel yaptı.
Vallahi ciğer
Yakalayamadım.
Koca helikopter yakalayamadım ya. Allah Allah. Devreye girdi arkadaşlar. Atmaca devriyesi. Bizim Arap da onu görünce <laughs> yurdu terk etmiş tane. Oo, bayağı yükseğe çıkmış, kaçıyor. Koca helikopteri yakalayamadık. Aferin, aferin, aferin. Tam üç metre arkadaş. Aferin sana. Arkadaşlar kırkıncı dakika. Şu anda kırk kırk dört olmuş. otuz beşinci dakikada neredeyse düşüyordu. Ondan sonra bir tane daha güzel bir şeyler yapmaya çalıştı. Bu da ondan sonraki üçüncü, üçüncü olmuş oluyor. Ondan beraber.
Sen artık alıştı mı? Geliyor mu?
O bunun abisiydi abi.
E ne oldu o?
Kestim, orada duruyor. Kanatlar...
Kestin mi?
Allah Allah. Bayağı yukarıdan yaptı. Aferin, hadi. Haydi. Toparladı. <laughs> Arkadaşlar bir saati doldurdu. Bunlar çektiklerim, bu kadar da çektiğim, çekemediğim var. Geliyor geliyor gidiyor, bir şeyler yapıyor. İzliyoruz işte. Aferin. Evet arkadaşlar bir saat on dakika oldu. Arkadaşlar bir saat yirmi dakika oldu. Artık iyice kardı düştü. Aşağıya gelmeye başlıyor. Bakalım ne kadar uçacak.
on lira versin.
Çok güzel. Aferin. Güzel, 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 çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar <laughs> on iki takla vurdu gitti beş metreye. Evet arkadaşlar otuz, otuz iki otuz üç dakika olmuş. Yani bir saat otuz iki otuz üç dakika. Saat üçte atmıştım. Saat şu anda şu şekilde. dördü, dört buçuğu biraz geçiyor. İkindi ezanı da okunuyor.
Kuşlar şımardı. Kuşlar şımarmasaydı oynamazdı. Girerdi. Orada bir iki tane vahşi var. Aferin. Arkadaşlar bunun hamlesi çok güzeldi. Evet, tam çekemedim. Evet, şu anda otuz, otuz sekiz falan. otuz yedi otuz sekiz arası. Güzel, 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 güzel. Aferin. Evet. Bunu biraz daha güzel yaptı. Dik gitti en azından. Güzel, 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 güzel. Evet arkadaşlar iki saate, yani saat şu anda beş. beşe bir iki dakika var. iki saati doldurdu. <laughs> iki saat yoruldukça daha güzel oynamaya başladı. Güzel, güzel, güzel. Tam iki metre. Aferin. Ama arkadaşlar iki saati de doldurdu. iki saat hatta bir iki dakikada geçmiş. Aferin. Evet arkadaşlar iki buçuk saat oldu. Kendi rekorunu kırdı. Ee, zaten iki saat on dakikaydı rekoru. Bu arada birkaç tane daha geldi ama işte telefon muhabbeti falan vardı. Çekemedim. Ee, üç dört tane daha böyle güzel hareketli oyunlar çıkardı. Bakalım ne kadar uçacak. Sapıttı iyice abi.
Ben daha hala bunu çekmeye çalışıyorsun.
Yok.
Et altı et yok mu? Nasıl yok?
Vermiyorlar.
Millet sıraya giriyormuş.
Millete veriyorlar. Müdürleri, amirleri hiç kimseye et yok.
Aferin.
Oraya gidince de sıra vardır herhalde.
Arkadaşlar tam üç saat oldu.
He.
Kaç saat?
Sincan, Sincan ana, ana baba günü diyorlar.
üç saati doldurdu.
Kaç gün bir vekalet var ya elinde.
Aferin, aferin.
Ali diyorsa
Bende vekalet var. Evet.
Neyin vekaleti var?
Şimdi benim orada ne var abi? Çarşamba günü eksi üç, perşembe günü eksi yedi derece.
Evet arkadaşlar. Daha demin tersten gel geldi.
Bir şey kalır mı bunda?
Şu anda beş, üç, üç saat
Alper?
tek üç gün olur herhalde meyve ya aşkına.
beş dakika olmuş.
Yok, hiçbir şey yok.
Sosyal meyve yok ya.
Hala inmedi hayvan. Kısalttı gerçi ama
Ondan sonra
İşte cevizlerin kabukları duruyor. İçini yemişler.
bu sefer indi
çürüyor zaten.
He?
Çürüyor.
diyecektim ama o
He.
Sen buradakiler hep çürümüştü ya.
inmedi. Arkadaşlar bu uçanın kardeşine bak. Nasıl kızmış, kudurtuyor. Nasıl ötüyor.
Kanadı kuyruğu kesik. Bakın görüyor musunuz? Tüylerini de işte atmadı hiç. Şu yavruları da bir havaya verseydim. Geldi. Pırıltıya geldi. Güzel. İn oğlum. İn kızım. İn kızım. İn kızım. Allah Allah. Alta gel. Evet arkadaşlar iyice turunda giriyor. İndi herhalde. Hadi kızım in ya. Tam zamanında ya arkadaşlar, bu işler aksiliği seviyor ya. Kuş inme mücadelesi veriyor. Sağdan soldan geliyorlar. Allah. Hadi in. İn, indin işte. Bak yere bak. Evet arkadaşlar sonunda indi. üç saat otuz dört dakika falan şey on dört dakika. Yani arkadaşlar böyle olun işte, bende ne tansiyon ne şeker ne kolesterol bir şey kalmıyor. Hepsi tavan yapıyor. Geç. Ye. Al. Evet arkadaşlar videolarımıza desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen bütün dostlardan Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar arkadaşlar. Bu videoyu paylaştığımda genelde öyle olacak.